En mutlu olduğumuz anlarda bile başımıza hiç umulmadık şeyler de gelebiliyor. Böyle yaşamaya dair bütün umudunu kaybettiğin bir dönem oldu mu?
Olmaz mı?
Bir yani şu kısaca.
Çok güzel bir dönemiydi mesleğimin. Adana Devlet Tiyatrosu'ndayım o zaman.
Hı.
Müthiş bir ekiple çalışıyorum. Yani böyle birbirimizin gözünün içine bakıyoruz. Bizim işte böyle işi yapma biçimlerimize de aşık oluruz ya.
doksanlar mı bu?
Tabii tabii doksanların ortaları, sonları, yani iki binlerin başları diyelim. Ee, böyle artık omuzlarım gevşemiş, işi yap, iyi yapabildiğimi kendim artık kendime iknayım yani.
İkna olmuşsun.
Bir rüya gördüm. Ee, rüyamla birlikte sabaha karşı uyandım. Sabah böyle dört. Rüyamda e, annemle bir evdeyiz. Böyle şey bir evmiş orası. Hmm, yalı dairesi gibi bir şeymiş. Annem yeni bir ev almış. Hayırlı olsuna gidiyorum. Gece vakti bir yıldız kayıyor böyle. Ay anne ne kadar güzel yıldız kaydı. Bir dilek tutalım diyorum. Bir geminin kıçı değiyor şeye, eve ve ev dönmeye başlıyor ama çok sert. Ve annemi tutamıyorum. Uyandığımda şöyle oldu, bir şey oldu. Fakat sabah dört olduğu için kimseyi arayamadım.
Rahatsız etmek istemiyorum.
Sabah yediye kadar oturdum. yedide telefonum çaldı zaten. Küçük kız kardeşim ağlıyor. Annemi çok acil hastaneye kaldırdıkla başlayan bütün hayatımızın değiştiği bir süreç başladı. Anneme iki ay ömür biçti doktor. Biz e, işte biz değil de işte gayretimizle ve annemin gayretiyle bir buçuk yıl yaşatabildik annemi. Annem elli altı yaşındaydı. Ben otuz altı. İşte altışar yaş var kız kardeşlerimle aramda. Annem gitti elimizden bir buçuk yıl sonra. Annem gitmeden yirmi gün önce e, o zamanlar evli olduğum eşimden ayrılmıştım. Mecburen e, annem gittiği için ve babam yalnız kaldığı için tayin oldum. Olmak zorunda kaldım Ankara'ya. Şehir değiştirdim falan. E, bunun en iyi e, göstergesi şuydu benim için. Kızılay'da, Ankara'da büyük vardır bilirsin. Bütün camı böyle aynalıdır.
Evet.
Aynı, evet or- oradan geçerken aa, bu kadın bana ne kadar benziyor dedim.
T R T'nin karşısı.
O kadar kendimle ilişkim kopmuş. Çok zor bir dönemdi. Çok zor yani. Fakat ondan sonra hayatım değişti işte. Hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ee, annem, bir, annem ve benim annem doğum günümde öldü. otuz altıncı doğum günümde. Böyle bir mühür bırakarak gitti. Ee, dolayısıyla bunu asla bir acıları madalya yapıp falan takanlardan hiç olmadım zaten. Hep şöyle dedim kendime. Bunu mühür olarak koyup gittiyse annem, bunun bir sebebi olmalı.
Ve dediğim gibi hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Şimdi artık ben hiçbir şeye o kadar çok eskisi gibi kafamı takmıyorum.
Bütün kardeşlerinin annesi oldun.
Biraz öyle olmak zorunda kaldı tabii.
Torun,
Yeğenlerim, torunlarım gibi oldu falan.
torunların gibi oldun.
Ama sonra geçtiğimiz on yıl içinde kızları karşıma alıp dedim ki iki kız kardeşim var. Ben anneniz değil de artık ablanız olsam. <laughs> Kabul mü?
E, tamam mısınız artık?
<laughs> Tamam mısınız artık?
<laughs>
Canlarım benim kabul ettiler ve şimdi çok eşit, çok tatlı, çok arkadaş bir ilişkimiz var. İşte babamızla hayata devam ediyoruz. Babam artık seksen iki yaşında, çok tatlı bir, tonton bir yaşlı oldu.
Allah uzun ömür versin, sağlıkla.
Yani oluyor hepimizin hayatında. Ne ilktim ne de son olacağım. Onu bir süre sonra anlıyorsunuz ki
Ama umudunu kaybetmemişsin. Sen Ersin'e, evet, hepsine sahip çıkmışsın, bir süre yürütmüşsün.
asla, asla. Tabii ki, tabii ki.
Sonra da affını istemişsin yani ama artık affını isteyemezsin.
Tabii tabii izin.
Onlar için ne olduğunu çok ortada. Ama en azından pratik olarak evet.
Ya tabii ki ama onlar onlar bana çok yardımcı oldular. Bunu gördüler yani. E, tabii tabii tabii.
Şimdi azatsın yani.
Şimdi o bir de nazlanıyorum onlara falan.
E tabii.
Çok beni ağırlıyorlar canlarım benim, çok ağırlıyorlar.
Hakkındır. <laughs> Hakkındır. Bu yeni hikayemizde genç bir kızın yerine e, geçmeni isteyeceğim.
Bir şey söylemeliyim. Bütün bu tatlı hikayelerin hep kadın olmasına ne demeli?
Söyle.
Bu sizin seçiminiz mi? Yoksa bir, bu istatistiksel bir şey mi?
Yok, istatistiksel bir şey değil ama e, kadınların hayatının daha zor olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi?
Çok tatlısın, yerim ben seni.
Sadece burada değil, bütün dünyada daha zor olduğunu biliyoruz.
<laughs>
Kadın olmak,
Bir daha dünyaya gelsem gene bunu seçerdim ama. Evet.
evet, çünkü sen Seher Devrim'sin.